Bir daha yaramazlık yaparsan bu kulağı böyle çekerim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Adopt Me film yapıyoruz.
Aynen, filme devam değil mi Arnisa'cığım?
Evet, devam ediyoruz. Şimdi babam diyeceğim. Baba baba.
Efendim kızım, yine ne derdin var senin? Ne derdin var?
Senin işin yok mu?
Benim işim var. Önce gideyim biraz mutfakta bir şeyler hazırlayalım bana. Hadi ben oradan işime gideyim Arnisa'cığım. Yani nerede?
Tamam babacığım. Ben
Bak mutfağa gidelim. Hadi gel.
Baba mutfak şurada.
Hadi gel bana yemekler hazırla bakayım. Kaç bakayım gel.
Tamam.
Bana yardımcı ol ben şuradan.
Dur şuradan ekmek alayım.
Tamam, bana ekmek ver Arnisa'cığım.
Bak ekmek.
Arnisa ver bana ekmek ver.
Al babacığım.
Ver.
Al.
Heh, tamam, teşekkür ederim ya kızım. Sağ olasın ya. Ben şöyle bunu güzel bir yiyeyim. Oh, ben de onu bir güzel yiyeyim şöyle. Oh.
Ekmek güzel mi?
Çok güzel. Pizza gibi bir şey verdin bana sen. Ekmek değil Arnisa'cığım. Bayağı pizza verdin.
Baba ekmek bu. Baksana üstünde ekmek var.
Hayır, bana pizza verdin ama.
Ya.
Elma da mı var orada sanki?
Evet, bunlar elma.
Oo, yiyorum yiyorum bitmiyor. Karnımı doyuruyorum. Allah, işe geç kalacağım galiba. Kızım hadi gel öpeyim seni. Gel.
Bay bay babacığım. Ben
Kızım sen de biraz kokmuş musun? Ne git banyonu yap sen de, tamam mı?
ya tamam, banyoya gidiyorum.
Bak ben evde yokken ne yapıyorsun? Derslerine çalışıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Asla eve kimseyi almıyorsun.
Aa, dur baba.
Evde uslu bir şekilde oturuyorsun. Eğer bir şey olursa da bana haber veriyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Beni dinle, nereye gittin?
Şeyde burada çantamı ver. Ödevlerimi yapamam.
Tamam, sen ödevlerini yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Söz mü Arnisa'cığım?
Söz.
Tamam, ben hadi işe gidiyorum kızım.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay Arnisa'cığım.
Tamam bay bay.
Ben işe gidiyorum. Aa, senin arkadaşların da kapıdaymış Arnisa. Bir sürü arkadaş var. Çocuklar.
Bilmiyordum baba, araba.
Arnisa bugün gelemeyecek.
Bu arabaya bin.
Emre, Erberk.
Bu arabaya bin.
Arnisa bugün oyuna gelemeyecek. Ben buradaki arabaya binip işe gidiyorum, tamam mı?
<laughs>
Siz burada uslu uslu durun. Herkes evine gitsin. Arnisa'yı davet etmeyin, tamam mı aslanlar?
Gitmezler, gitmezler.
Tamam, ben işe biniyorum. Ben işe doğru gidiyorum.
<laughs> Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar, arkadaşlar gelin, gelin, gelin. Sizlere bir şey fısıldayacağım. Hayır, hayır, sizlere bir şey fısıldayacağım. Arkadaşlar ben babamı kandırdım. Hadi eve gidip orada oyun oynayalım, parti yapalım. Dur, parti evim vardı benim. Ah dur, parti evini açayım. Hadi gelin. Parti yapalım. Hadi çocuk partisi. Çocuk partisi. Hadi gelin arkadaşlar, çocuk partisi. Parti, parti, pas.
Allah, ben evde arkadaş nasıl oldu bilmiyorum. Evde evrakları unutmuşum. Hemen eve dönmem lazım benim ya.
Parti, parti, pas parti.
Abi evraklar kaldı evde ya.
Parti, parti, pas parti. Tıt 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 tıt.
Abi bir dakika ya. Benim Allah Allah evime ne oldu?
Ah, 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 ses geliyor.
Evimi kim değiştirdi?
Babam, babam.
Bu çocuk bisikletleri kimin?
Bu.
Saklanın.
Allah bu ne hal? Buraya ne oldu? Kaçın diyor. Gel bakayım buraya. Bir tanesini yakaladım.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz burada? Gel buraya.
Aa, arkadaşım.
Bir tanesini yakaladım. Siz ne? Arnisa nerede? Arnisa neredesin?
Dolabı.
Arnisa. Arnisa neredesin sen? Arnisa neredesin? Yukarı mı desin?
Yukarıdayım.
Arnisa kucağımda çocuk da imdat imdat diye bağırıyor. Arnisa sen neredesin?
Arkadaşım, Türkiye, sen neredesin?
Arnisa'cığım ne bu hal? Kaçma bakayım. Kaçma benden.
Aa, nerede ya?
Vallahi evden atarım.
Aa!
Arnisa'cığım bir gel yanıma gel. Arnisa'cığım yanıma kadar gel. Gel buraya gel.
Geldim, geldim.
Ne Arnisa'cığım bu olay ne bana bir anlatır mısın? Öyle dur.
Babacığım çok sıkılmıştım. Sıkıldığım için az arkadaşlarımla parti yapmak istemiştim.
Arnisa'cığım bana niye haber vermiyorsun?
Ya baba sen kızarsın diye korktum.
Arnisa tabii ki kızarım, bana haber vermeden yapılır mı? Ağlıyor bak orada, ü diyordu. Emre de üzülmüş. Üstünüz başınız perişan olmuş, kokmuşsunuz, banyoya gitmemişsiniz. Ne sizin haliniz ya?
Ama baba sadece eğlenmek istedik.
Vallahi bak bir daha olmasın Arnisa'cığım. Şimdi bütün arkadaşlarına söylüyorsun. Herkes evlerine gitsinler. Tertemiz olsunlar, tamam mı? Bu ne hal ya hepiniz? Ya da gel, banyo vardı burada.
Tamam anne.
Banyo neredeydi?
Ya banyo.
Gelin.
Tamam.
Banyoya banyo. Banyo burada mıydı?
Banyo şurada.
Gelin abi banyo yapın ya. Bu ne hal ya? Abi Türk koy buraya. Abi aynen herkes banyosunu yapsın bakayım. Sonra evde kimse kalmayacak. Söz mü?
Söz.
Tamam Arnisa'cığım. Ben şimdi evraklarımı alıp gidiyorum. Kapının önüne gel benimle. Kapıya kadar gel.
Tamam babacığım.
Bir şey daha göstereceğim sana. Gel bakayım.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Kork.
Bak arkadaşların bisikletlerini görüyor musun? Buraya nasıl bırakmışlar? Bir sürü bisiklet var burada.
Evet.
Arkadaşlarına söyle. Bisikletlerini daha düzgün bıraksınlar. Tamam mı Arnisa?
Tamam babacığım.
Ben şimdi işe gidiyorum. Sen sakın evde bak parti marti yapmıyorsun. Söz mü?
Söz.
Hadi bakalım. Ben gidiyorum.
Bay bay.
Arkadaşlarını hemen evden çıkarıyorsun. Tamam mı?
Tamam. Hadi gelin maça çıkalım. Dur.
Aferin benim Arnisa'ma. Şimdi de evde ödevlerini yapıyordur. Var ya o oturmuştur. Aslan'la arkadaşlarını da yollamıştır.
Hadi arkadaşlar top sahasına gidelim. Babam bana güvendi. Babam bana hemen git. Orada arkadaşlarınla maç oyna giydi. Arkadaşlar maç.
Arnisa benim sözümü dinler. Asla şimdi oturmuştur evinde ders yapıyordur. Arkadaşlarını da yollamıştır. Benden habersiz hiçbir yere gitmez Arnisa. İşime gideyim.
Arkadaşlar gelin.
Ben de iş yerine gideyim de takılayım.
Sahamızı mı kaldırmışlar? Aa. Ha, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar gemiye gidip uçalım o zaman. Gelin. Gemi benden. Gemi benden olacak.
Arkadaşlar gemiyi ben alıyorum, gelin. Hadi gelin. Merhaba amca. Ben al. Böyle. Arkadaşlar hadi gelin. Hadi. Herkes otursun. Burası benim yerim. Ha, tamam hadi. Ya çok saniye ama. Dur bekle, ben şu amcayı soracağım. Amca niye uzun olmak zorunda? Hiçbir sorun. Pekala. O birisi benim yerim. Benim yerim. Yerim. Ama hepimiz de koktuk. Hasta mı olduk biz ya? Ne zaman uçacak? Albert ne yapıyorsun orada? Babam inşallah. Ya düşersek? Düşmeyiz düşmeyiz. Bu plastikten. <laughs> Efendim? Efendim arkadaşım? Balon. Balonu ne yapacağım balonu? Arkadaşlar kalkıyor hadi. Ya. İyi yüce. Ay adı neydi? Hunos. Hadi in. Gidiyoruz. Yay! Yay! Arkadaşlar çok eğlenceli. Yay! Woohoo! Aa, kanlı ay çıkmış. Arkadaşlar kanlı ay. Woohoo!
Oh bugün de bitti. Ben şu evime gideyim de bari Arnisa'ma bakayım ne yapıyor.
Hadi.
Evet ben gideyim bakayım ya evime. Oh be. Bugün de iş yeri de yorucuydu ama Arnisa da evdedir şimdi.
Wow, ne kadar güzel bir yer.
Hiç arkadaşlarıyla bile gitmemiş.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar gelin, buradan çıkıp şurada trambolinde kendimizi şey yapalım.
Allah Allah, bu evin kapısı niye açık? Arnisa. Arnisa bu evin kapısı niye açık kızım? Allah Allah.
Woohoo!
İçeride. Arnisa neredesin? Kızım Allah Allah, yemek mi yiyorsun?
Yay!
Ders mi çalışıyorsun?
<laughs> Woohoo!
Neredesin? Arnisa. Arnisa.
Paraşütçü bebekler.
Saklanma bak, oyun yapma bana lütfen, neredesin? Allah.
Vaha!
Kapının önünde bisikletler gitmiş.
Harika!
Aa, Arnisa'nın bisikleti de yok burada. Kesin bir yerlere gitti. Bir de parka gittiler. Bir parka bakayım. Aa.
Arkadaşlar gelin.
Bir dakika, parkta kimse yok gibi sanki ya.
Gelin arkadaşlar.
Arkadaş bu kız var ya beni artık delirtecek yani. Bir dakika yerinde durmuyor ya. Nereye gitti kim bilir, hangi tehlikeli işler peşinde ya. Böyle bir çarşının merkezine doğru gideyim de.
Arkadaşlar gelin.
Belki karşıma çıkar şu köprüden.
Burada oyun bulabiliriz arkadaşlar. Gelin, burada oyun var mı ki acaba?
Nerede bunlar? Nerede ya? Arnisa kızım neredesin?
Okula gitmek istiyorum ama gitmeyeceğim.
Neredesiniz? Ben şu elime sopamı alayım. Artık sopa zamanı geldi. Cidden sopa zamanı geldi.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ben sopamı elime aldım abi.
Neyse gelin.
Bir bulayım var ya, poposuna poposuna yandıracağım onu.
Ve öldüm.
Nerededir o? Nerededir o?
Gelin şuraya bakalım.
Arnisa'yı gördünüz mü?
Abi Arnisa'yı gördünüz mü dükkancı kardeş? Yok mu? Ne?
Arkadaşlar gelin.
Bugün bir çocuklar grupla gemiye mi bindi? Yapma ya. İndiler mi? Aa, gemiden indiler öyle mi? Tamam, neredeler bak.
Evet gel.
Neredeler abi, neredeler?
Gel.
Aha da gördüm. Arabanın içindeler. Gelin lan buraya. Gelin kaçmayın. Arnisa gel buraya. Kaç kaç gel buraya.
Erberk al.
Kaçma.
Erberk.
Nerede o? Erberk gel buraya. Gel bakayım. Gel kanat takmış gel bakayım.
Erberk al.
Al sana. Al seni kucağıma aldım. Bunu
Erberk alsın artık, bana ne?
biraz yumruklaya yumruklaya gideceğim onu. Abi Erberk'i dövüyorum. Şu an Erberk'i dövüyorum resmen.
Erberk'i dövüyor mu?
Arnisa, arabamı sürüyorsunuz siz. Popişim oh diyor ya.
Evet.
Popişine popişine vuruyorum Arnisa. Kaçma. Kaçma Arnisa, nereye kaçtınız? Ben Erberk'i rehin alıyorum ha.
Aa, babam.
Ha gel buraya, gel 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 gel.
Dil çıkartıyorum sana.
Gel al sana, al sana, in in in.
Annesi ehliyetim var mı?
İnin inin inin.
Hayır, ehliyetim yok.
Hayır kaçmayın. Kaçmayın buraya. Gel. Gel buraya gel.
Arabam burada. Arabam burada. Gelin beni.
Al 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 Arnisa al. Benden kaçma bak kızım, mahvederim seni.
Trade verdin bana.
Seni mahvederim. Gel buraya sopam. Bir dakika. Bir dakika şunu abi Erberk.
Arkadaşlar, popişim diyen arkadaşımızı kurtaralım.
Arnisa'cığım evet. Dur bakayım. Kurtaramayacaksınız abi. Kurtaramayacaksınız. Gel buraya.
Git yanımdan.
Sana ben hep yaramazlık yapma diyorum. Yaptığın işlere bak ya.
Aa, bak burada ben bir şey buldum. Hayır.
Al sana. Al. Allah.
Skater.
Allah. Arnisa suya düştü. Dur boğulma. Atlıyorum ben bir dakika. Dur yardım edeceğim. Kızım. Kızım tamam, sana yeter ki bir şey olmasın. Arkadaşlarınla parti yapabilirsin. Gel yanıma Arnisa, boğulma. Çıkabildin mi sudan? Arnisa yanındayım. Gel kızım, tutun bana. Tutun. Tutun bana kızım. Tutun tutun tutun. Gel kenara çıkarayım seni. Gel beni takip et. Çıktın mı? Tamam. Gel benim sırtımda mısın? Tamam kızım gel. Atlayalım şu sudan çıkalım.
Baba, arkadaşlarım.
Oh. Çok korktum. Dur onları da çıkarayım.
Arkadaşlarım kaldı.
Atla, ben onları da kurtaracağım. Sen atla. Gelin.
Atladım.
Sen atlama, sen atlama.
Arkadaşlar.
Ben onları kurtaracağım. Sen gelin.
Buradan bakacağım.
Abi ben alacağım onları.
Arkadaşlarım.
Tamam ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım abi. Aldım abi.
Ben aldım mı?
Tamam sen atla. Arnisa sen in, atlamasana kızım.
Atlamadım, ben buradayım hala baba.
Tamam tamam tamam. İçeridekileri ben kurtaracağım. Abi çocuklar, anneniz babanız ne kadar üzülür sizin. Ayşenaz, Erberk. Abi bir dakika ya. Olaya bak, ben şimdi sizi dövecektim. Başıma ne haleyle geldi ya.
Tuttum ben.
Başka çocuk kaldı mı? İnin çocuklar, Harley inin çocuklar kucağımdan. Diğerlerine yok.
Ah! Ah tamam, Pierre Ayşe beni anne.
Allah benim babam yok dedi ya. Herkes çıktı mı sudan? Oh. Çok şükür ya. Harbiden çok şükür ya. Ben size ne yapsam bir dakika. Hemen.
Dövmeyi.
Arnisa ne dövmesi? Ben limonata vereyim çocuklar size. Herkese limonata vereyim. Herkese.
Yok, limonata istemiyorum.
Ben veriyorum, veriyorum, veriyorum Arnisa'cığım. Herkese veriyorum.
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Abi ben çocuklara vereyim ya. Var ya nasıl üzüldüm ya.
Kafana ne oldu senin?
Arnisa'cığım var ya size bir şey olacak diye çok korktum. Kızım sen niye evde durmuyorsun?
Sen niye beni dövüyorsun?
Ama bak dövemedim de bir tek Erberk yedi dayağı yani.
<laughs> Küçük çocuğum.
Gerçekten bir tek erbek yedi dayağı ya. Tamam Arnisa'cığım bak. Bu bölümde artık söz veriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bu bölümden sonra babanın sözünden çıkmak yok.
Yok.
Tamam mı? Oyunumuza gelen aslanlara da bu bölümde 30 Robux verdik. Bu bölüme özel hikayelerimiz devam edecek aslanlarla. Arnisa'cığım bir daha yaramazlık yaparsan bu kulağı böyle çekerim.
Ah, ah, ah!
Bunu da böyle böyle yaparım.
<laughs> Hayır, istemiyorum öyle.
<laughs> Ne? Hadi bakalım ne diyoruz aslanlara?
<laughs> Aslanlar sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bay bay.